Evet arkadaşlar merhaba. TYT 3 sınavının çözümlerini yapıyoruz. Şimdi bu soru madde özellikleri sorusu, öz kütle sorusu. Burada bakalım. Zor soruya benzemiyor. İnşallah siz de yapmışsınızdır. Aynı sıcaklıktaki saf X, Y sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiştir. X sıvısının öz kütlesi, Y sıvısının öz kütlesi. Tabii ki arkadaşlar D eşittir M bölü V'ye göre durumu düşünüyoruz. Burada X'in 2M bölü V'dir. Y'ninki M bölü 2V'dir. O zaman X sıvısının öz kütlesi Y'den büyük. Doğrudur bu. Baktık şuraya ve şuraya bakıyoruz. 2. Aynı miktar hacimde X sıvısının madde miktarı, arkadaşlar madde miktarı dediği kütleden bahsediyor. M'den bahsediyor yani. Şimdi aynı miktar hacimde dediği, bak ikisinden de V alalım. Bak bu çizgi üzerine bakalım. Y'den V hacimde aldık. Kütlesi burada bir yerde. Bak M kadar bile yok burası. Y'den V kadar alırsak bu kadar olur kütlesi. X'ten V hacimde alırsam kütlesi 2M olur. O zaman X'ten alınan V hacimdeki X'ten alınan madde miktarı 2M'dir. Fazladır. Madde miktarı büyüktür. Doğru. Aynı miktar kütlede X sıvısının hacmi. Şimdi kütle eşit diyeceğiz şimdi de. Arkadaşlar burada M kütlesi bak. Şimdi M kütlesi alsam X'ten M kütlesi alırsam hacmi burada olur. V kadar bile yok. Y'den M kütlede alırsam onun hacmi 2V olur. O zaman Y'den aldığım hacim daha fazladır. X sıvısının hacmi Y sıvısının hacminden büyüktür. Bu yanlıştır. O zaman cevap 1 ve 2'dir. Evet arkadaşlar sesle ilgili bir soru. Özellikleri değişmeyen homojen bir ortamda hava ortamından bahsediyor. Özellikleri değişmeyen dediği diyelim sıcaklık 20 derece ise her tarafta 20 derece anlamında. Her tarafta, çünkü sıcaklık hızı etkilerdi, sesin hızını falan etkiler. 20 derecede sesin hızı ile 30 derece sesin hızı aynı değildir. Sıcak ortamda ses daha hızlı yayılır. Aynı özellikte ortam dediği her taraf aynı sıcaklıkta bir bakıma demek istiyor. Frekans azalır diyor. Frekans değişmez arkadaşlar. Frekans kaynağa bağlıdır diyerek geçiştirmiyorum. Frekans nasıl? Mesela ben kalemi bakınız tahtaya tıklatıyorum. Şimdi tık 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 yaptığım zaman buradaki oluşan ses dalgalarıyla buradaki sayısı aynıdır. Yani burada tık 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 yaparsam diyelim sınıfın içinde tık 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 saniyede 3 kere vurayım. O zaman iç ortamda da 3 kere vurulmuş olur. Dışarıya da 3 tane ses çıkar. Frekans kaynağa bağlı dediğimiz o anlamdadır. Yani bu tıklatma sesi frekanstır. Yani her ortamda frekans aynıdır. Şiddeti azalır diyor. Şiddet dediği genliktir arkadaşlar. Tabii ki davulun sesi uzaktan hoş gelir. O genlikle ilgilidir. Yani davulu yakında çalarsa çok genlikli çalar böyle. Ama uzakta genlik iyice azalır. Genlik dalga yüksekliğidir sesin. O zaman şiddeti azalır diyor. Doğru.
Hızı azalır diyor. Yanlış. Her tarafa aynı özellikte ise o zaman hız sabit kalır. Sesin havadaki hızı saniyede 340 metre bölü saniyeydi. Yani saniyede 340 metreydi. O zaman burada hangisi gerçekleşir? Şiddeti azalır. Bu doğrudur. 1 ve 3 yanlıştır. Evet, bu soruda ise arkadaşlar burada dikkat edin. Soruları güzel okuyacağız. Uzun sorular kolaydır ama düzgün okumak gerekiyor. Şimdi K ve L cismi sürtünmesizdir. O zaman bu F kuvvetiyle asılırsa bu kesin hızlanır. K cismi düzgün hızlanır. Doğru. Düzgün hızlanır dediğimiz kuvvet sabit. Sabit F kuvvetiyle çekiliyor. Kütlesi de sabit. Mesela ben kuvvete diyelim 10 Newton dedim. Kuvvete 10 diyelim. Kütlesi 2 kilogram dedim. O zaman 2 çarpı A yani F eşittir M çarpı A'yı uyguladım ben burada. Burada A'yı kaç buldum? 5. 5 dediğimiz hızı şöyle artar. Saniyede 5 artar. 5, 10, 15 düzgün hızlanır yani. Bu kesin. Çünkü sürtünme yok. L cismi sabit hızla hareket eder. Hayır. Burada V hızıyla gidiyordu. Ben geriye doğru çekersem bu yavaşlar bu tarafa. O zaman bu yanlıştır. Bu tarafa giden cisim geriye çekildiği için yavaşlar bu. M cismi sabit hızla hareket eder. Şimdi bu sürtünmelidir burada. Sabit hızla bak V hızıyla çekiliyor. Sabit hıza gitmesi için burası F midir? Sürtünmenin de F olması lazım. Sürtünme F ise sabit hıza gider. Ama ya sürtünme F bölü 2 ise çeken kuvvet sürtünme karşılaştırdığımız zaman çeken kuvvet F'dir. Hızlanabilir bu. Şimdi sürtünme var değil de yavaşlar diye diyemiyoruz. Sabit hızda da gidebilir. Yani iki tarafta hem çektiğim kuvvet F hem bu. Sürtünme ya 2F ise o zaman yavaşlar. Demek ki bu cisim her hareketi yapabilir. M cismi sabit hızla hareket eder, onu bilemem. L cismi sabit hızla hareket eder. Yanlış bu. O zaman cevabımız yalnız 1'dir. Evet, bu soruya bakalım. Burada şimdi K cismi gazın üzerine konu. X gazı var. Arada piston varmış. Sızdırmaz, sürtünmesiz, hareket edebilen pistondur bu. Y gazı yine aynı. Su var. Tabandaki toplam basıncı ne demiş? P demiş. İlk başta P demiş görüyorsunuz. Sonra ne diyor? Yanına K cismin yanına özdeş cisimlerin bir tane daha konulursa tabandaki toplam basınç kaç P olabilir diyor. Ben olsam vicdansızlık olmasın 2P yazarım. 2P'de kesinlikle herkes 2P atlayabilir. Onu da söyleyeyim. Önce onu söyleyeyim. Yani yanına bir cisim daha koysam hocam toplam basınç P idi. Bir cisim daha koysam 2P olur. Tabii ki 2P olmuyor. Zaten Allah'tan seçenekleri de koymamışlar. Şimdi arkadaşlar burada toplam basınç kabına bakalım. Şimdi burada K var. Yanında bir açık hava var. Onu da dikkate alacağız. Şimdi dikkat edin. Aşağı doğru bizi bastıran ne var? Şurada şu üst taraftan bahsediyorum. P0 var. Bir de kim var? K'nin basıncı var. K bölü S. S de şu pistonun alanı şu var ya, şu alanın tamamıdır. K dediğimiz ağırlık yapıyor.
Burada P0 zaten var. Yukarı aşağı baskı olarak P0 var. Bu basıncın kendisidir. K bölü S dediğimizde ağırlıktan kaynaklanan baskıdır. Aşağıdan yukarıya bizi kim itiyor? X gazı itiyor. Px itiyor. Şimdi arkadaşlar burada Px ikisinin toplamıdır. Mesela ben P0'a 76 genelde diyorum. K bölü S'ye de şu K bölü S'de diyelim 10 mu dedim. O zaman X gazın basıncı 76 artı 10'dan 86 yapar. Şimdi geldik Y gazına. Y gazını şimdi yukarıya doğru itiyor. Sakın ola ki Y gazını şöyle de. Y gazı yukarıya itiyor bizi. Yukarıdan aşağı ne bastırıyor hocam? Bir Px bastırıyor. Bir de P0 ve K bölü S bastırıyor. Öyle değil arkadaşlar. Burada aşağı doğru bastıran sadece X gazıdır biz. Eğer sizin dediğiniz gibi yani öyle yapılabiliyor hatta da. Buradaki basınç dediğiniz gibi olsa X gazı bastırıyor. Kaçtı X gazı? 86. Bir de kim bastırıyor diye düşünüyorsunuz? P0 artı K bölü S. 76 onda. 86 üstten geldi. 86 da gazın basıncını yazmış oldunuz. Toplam basıncı ikisinin toplamını yazdınız. Olmaz. Burada kim var madde olarak? X gazı. O zaman X gazı neden sıkışıktır X gazı? Yukarıdan kimle kim sıkıştırmış X gazını? P0 ve K bölü S. İkisi. O zaman 86. O zaman X gazı yukarıya doğru iter beni. Yukarıya doğru niye iter? 86. Yani yukarıdakileri dengelemek için. Yukarıya ittiği için aşağıya doğru da aşağı doğru iter. Kimi? Y gazına doğru bir baskı ol. Yani o zaman yukarıdaki baskı ile aşağıdaki baskı aynı değerdedir. O zaman burada şu basınç sadece 86'lık basınçtır şu. O zaman Y gazının basıncı nedir? O da 86'dır. Bu aşağıya iletilen basınç ne kadar? O da 86'dır. Oldu herhalde. Bizi şimdi tabandaki basınç nedir? 86 burada basınç var. Bir de suyun basıncını alalım burada. Diyelim 20 de suyun basıncı. Buranın basıncı ne oldu? 96 oldu. Ya pardon, 106 oldu. 106. Şimdi bu 106'ya P demiş soran kişi. Şimdi yanına bir tane daha cisim mi koydum? Bir kere bu cismi koyarsam bu K bölü S daha koymuş olurum. Yani 10 basınç daha eklerim. O zaman 76 vardı. 10, 10, 20 oldu. 96. Burası 96 oldu. Bu da Y de 96 oldu. Y aşağıya 96 basınç yapar. Su da 27. O da 116. Şimdi bir kere bakınız arkadaşım. Burada bir kere 5 olamaz. Yani 2P bile olmadı. Bak 2P olamadı. Buradaki basınç 2 katına çıkamaz. Çünkü P0 farklı. 5 hiç olmaz. 4 hiç olmaz. 3 olmaz. 9 bölü 4. 9 bölü 4 2'den büyükse o zaman 3 bölü 2. Yani 2 bile olamaz. Yani 2P bile olamaz. Cevap Edirne'dir. Evet arkadaşlar, bu soruda bakalım ama bu soruyu okudum. Çözmeden önce gariplik var. Yani garipliği söyleyeyim. Yani seçeneklerde hata var. Size dile getireyim. Siz de değerlendirin aynı şekilde. Şimdi burada X lambası var. Bu anahtarlar var gördüğünüz gibi. Cevabını Edirne demiş. Yani hangi hata var soruda söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir kere bu lamba yanıyor şu anda. Niye yanıyor? Çünkü burada anahtarlar açık olsa bile şu ortada bir tel var görüyorsunuz. Burada akım çıkar, böyle gelir, şuradan lambayı yakar. Şu anda bu lamba yanıyor.
Şimdi mesela bu üstteki tel yokmuş gibi burada düşünmüş büyük ihtimalle cevabı verirken. Mesela ne anahtarı kapattığımız zaman nasıl bir sorun olur? Onu söyleyeyim. Şimdi ne anahtarını kapattığı zaman yanmaz diyor soruda. Tek başına kapatı, X lambası ışık verir diyor. Şimdi ne anahtarı kapatılsa da ışık verir arkadaşlar. Nasıl? Bu anahtar kapatıldı mı? Şu üstte tel var görüyorsunuz. Şu ne anahtarı kapatılırsa bu pil kısa devre olur. Kısa devre nedir? Şuraya ben A harfi yazarsam, şuraya A harfi yazsam A harfi buraya gelir. Şurası da A harfi olur. Ve şurası da A harfi olur. Bu pilin iki ucunda aynı harf olduğu için bu pil gider, kısa devre. Ama alttaki bu yakar onu. Bu lambayı yakar. Çünkü bu gelir şu üstten akım yine yanar bu. Yani biz ne lambası kapatıldığında nasıl ışık vermez? Bu teli yok sayın. Şuradaki teli görmeyin. Bu şu anda bu teli yok, görmeyin diyorsak o zaman bu pil bu lambayı yakmaz. Neyi kapattım mı ben? Bu pille bu pil birbirine ters bağlı. Çünkü akım buradan böyle üst tel yok artık şurası. Buradan böyle gelecek. Şuradan şuradan şöyle şöyle gidecek. Ama şurası bak eksi artı artı eksi. Bak eksi artı artı eksi mi? Bunlar ters bağlı birbirine. Yani demek ki şu tel yokmuş gibi bu cevaplandırmış. Ama burada şu anda yine devam edeyim. Mesela K ve M demiş. Nasıl demiş K ve M? Onu anlatayım. Hatayı siz görün. Bu teli yok kabul edeceğim. Bu teli görmeyeceğim. Yani soruyu çözen kişi, veren kişi bu tel olduğunu varsaymamış bence. Şimdi M'yi kapattım diyelim. Nasıl yanar? Burada ne var? Eksi artı var. Bak şu pille bu pil birbirini yok eder. Ters bağlı bunlar birbirine, görüyorsunuz. Artı eksi eksi artı yok eder. Bu pille bu pil düzgün mü bağlı? Bak eksi artı eksi artı. Bak akım buradan gidiyor. Eksi artı şuradan geliyor. Eksi artı. Bu düzgün bağlı pildir. Yani bu böyle. Bu böyle mi? Eksi artı devamı eksi artı ise bu piller çalışan pillerdir. Ama şu piller çalışır mı? Çalışmaz. Eksi artı artı eksi bu çalışmaz. Ters bağlı bunlar birbirine. M, K ve M demiş, Edirne demişse o mantıkla demiştir. Mesela K var. K'yı kapattım. Nasıl bir durum olacak? Şimdi burada bak eksi artı var. Artı eksi. Bunlar bu yok eder birbirini. Bu pil çalıştırır o zaman bu lambayı. Şu iki pil yok eder ama. Bu çalıştırır. L nasıl oldu da yok oldu? Eksi artı artı eksi. Bununla bu yok eder birbirini. Bununla da bu yok etti. O zaman L'yi kapatırsam çalışmaz. Cevap ne demiş? K ve M. Dediğim gibi şu ortadaki tel. Bu ortadaki tel varsa bütün hepsi bu lambayı çalıştırır. O zaman bunun cevabı hatalıdır. K, L, M anahtarı tek başına kapatılırsa X lambası ışık verir. K, L, M, N. Yani şu tel varsa burada o teli işte soruda dediğim gibi çizmiş. Görmezden gelmezsem yani bu tel varsa o zaman bütün, bütün anahtarları çalıştırır. Bu soru hatalı yani.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şimdi bu ince kenarlı mercektir. Bir kesitidir. Yani ince kenarlı mercek normalde iki tarafı böyle bütündür ama yarıdan kesersek yan taraftaki gibi ince kenarlı mercek olur. Bu asal eksene paralel gelen ışık nereye gitmiş? K'ya. Odağına. Şimdi kırılan ışığın L noktasına gitmesini istiyorum. Işığın şiddetini artırma. Arkadaşlar bu ışığı ne kadar şiddetli yaparsak yapalım bu ışık yine buradan gider. Işığın şiddetini artırmak ışık ışını sayısı demektir. Daha parlak ışık göndermek. Parlak ışık göndersek de ama ışığın rengini değiştirsek olur arkadaşlar. Neydi renk? İşte ışığın gideceği yol buydu. Gideceği yoldan en az sapan kimdi? Kırmızı ışıktı. Sonra kim? İşte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil. O zaman ben şimdi diyelim şu ışık mavi ışık mıdır? Mavi ışık. Buradan geçti. Kırmızı yaparsam L'den geçebilir. O zaman kullanılan ışığın rengini değiştirmek K'dan geçen ışığı L'den geçirebilir. Aynı deney su ile dolu. Tabii ki olur arkadaşlar. Nasıl olur? Şimdi demiştik ki bak mercek camdan yapılır. Şu ortamı komple cam yapsam, şu ortamı cam yapsam bu ışık dümdüz giderdi. Hiç kırılmazdı. Cam yapmak demek yoğunlaştırmak demektir. O zaman ışığın geçtiği ortam ne kadar yoğunsa, yani şu kısımdan bahsediyorum. Bu kısmın indisi ne kadar fazlaysa, yani cama yakınsa ışık o gideceği yoldan bu kadar mı kırıldı? Burayı yoğun yaparsak böyle kırılabilir. O zaman aynı deney su ile, yani daha havadan daha yoğun ortam koyarsak gene L'den gider. Işığın şiddeti etkilemez. Cevap Edirne'dir. Evet arkadaşlar, bakalım bu soruya. Şimdi sıvı içinde bir cisim var. Burada duruyor dengede. Soruyu siz okumuşsunuz tabii. Burada basınç kuvveti üstten aşağı basınç kuvveti bastırır. Alttan yukarıya da. Bir kere aşağı doğru bizi bir de bastıran cismin ağırlığıdır. F artı G. F yukarıdan, G de buradan ağırlığı. İkisi beraber aşağıdan yukarı iten ne var? 2F var. Basınç kuvveti. Üstteki basınç kuvveti ile alttakinin farkı G'yi verir bize. Yani ben altta 2F mi var? Bunu atarsam bu tarafa G eşittir F oldu görüyorsunuz. İkisinin farkını aldım. Alttaki ile üsttekinin farkını aldım. Burada G'yi açık açık yazarsam nedir? MG'dir bir kere. M'i de açık açık yazarsam D çarpı V'dir. D ve V'yi de açık halde yazarsam ne olur? Taban alanı S demiş bu cismi, yüksekliği H mıdır? S çarpı H'tır. Evet, öz kütlesi vardı. Neyin? Cismin öz kütlesi. Evet. Çarpı G eşittir F. Tabii arkadaşlar bu cismin öz kütlesi dedim. Bu aslında sıvının öz kütlesi vermiş. Ama bu cisim askıdadır, burada duruyor. Bu cisim askıdaysa o zaman sıvının öz kütlesi değilse cisminki de D'dir. Yazdık. Aynıdır. Buradan bize H'ı çek diyor. H eşittir ne oldu? F burada var. Altta da ne var? SHG. Ona uygun seçeneği hangisi? Pardon, SDG. SDG. Yani burada H'ı çek diyor zaten. SDG. O zaman Ceyhan'dır cevap.